Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Migros Market on Eylül iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Migros beyaz peynir üç yüz elli gram yüz kırk dokuz lira. Migros yer fıstığı ezmesi üç yüz altmış gram seksen lira. Migros Osmaniye iç yer fıstığı iki yüz gram otuz sekiz lira. Migros tarçınlı zencefilli kurabiye üç yüz gram seksen lira. Migros Nuga Bar on bir lira. Migros Türk kahvesi yüz gram elli beş lira. Migros küp şeker bir kilogram kırk dokuz lira. Migros limon suyu otuz iki lira. Migros beyaz sirke bir litre on altı lira. Migros V C blok çeşitleri ikili paket kırk sekiz lira. Migros sıvı bulaşık deterjanı dört litre yüz on dokuz lira. Migros yumuşatıcı çeşitleri üç litre yüz altı lira. Dana yemeklik gerdan kilogramı dört yüz otuz lira. Kuzu saç kavurmalık yedi yüz altmış lira. Uzman kasap hamburger köfte üç yüz otuz gram yüz doksan lira. Dana ciğer dört yüz doksan altı lira. Dana işkembe yüz altmış lira. Kuzu karaciğer sekiz yüz elli lira. Piliç nugget ve şinistel çeşitlerinde yüzde yirmi indirim uygulanacak. Gedik Keskinoğlu piliç yaprak döner beş yüz gram yüz elli lira. Ceviz içi üç yüz gram yüz otuz lira. Karışık kuru yemiş ekstra dört yüz gram iki yüz kırk lira. Kavrulmuş fındık iki yüz yetmiş gram iki yüz lira. Kabak çekirdeği iki yüz elli gram yüz yirmi lira. Yer fıstığı tuzlu tuzsuz üç yüz gram yetmiş lira. Kavrulmuş badem içi üç yüz gram iki yüz otuz lira. Namet çemeni sıyrılmış pastırma üç yüz doksan dokuz lira. Aytaç hindi mangal sucuk yüz otuz dokuz lira. Polonez dana kokteyl sosis iki yüz gram yüz otuz dokuz lira. Erşen vakumlu kangal sucuk iki yüz elli gram yüz altmış dokuz lira.
Sancak tam yağlı olgunlaştırılmış Bergama tulum peyniri kilogram fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Özlem Saraylı dana kangal sucuk yedi yüz doksan dokuz lira. Seçme pastırma bin altı yüz yirmi beş lira. Doğruluk ezine tam yağlı beyaz peynir beş yüz elli lira. Ekici lokum kıvamında beyaz peynir yüz doksan dokuz lira. Bergen Anadolu eski kaşar peyniri kilogramı dört yüz elli lira. Üner klasik inek peyniri kilogram fiyatı üç yüz yetmiş beş lira. on süt tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir altı yüz gram yüz altmış lira. Tahsildaroğlu ezine peyniri beş yüz gram iki yüz doksan lira. Sütaş tereyağı dilimli bir kilogram beş yüz lira. Lavaşgiri otuz iki porsiyon yüz altmış dokuz lira. Tahsildaroğlu torba lor peyniri elli lira. Eker efsane yoğurt elli beş lira. Sütaş tava yoğurt bir kilogram seksen üç lira. Yoğursan ev yapımı tadında bidon yoğurt iki kilogram yüz beş lira. Kefirzadem bir litre doksan beş lira. Özelhisar ayran cam şişe bir litre doksan lira. Danone Disney aromalı süt çeşitleri on üç buçuk lira. Dardana donuk uskumru fileto beyaz midye dolma adet fiyatları yüz lira. Hasmandıra tava tereyağı üç yüz elli gram yüz seksen lira. Halis komili zeytin çeşitleri yüz yetmiş gram yüz yirmi dokuz lira. Fora biberli yeşil zeytin kilogramı üç yüz otuz dokuz lira. Pınar krema otuz dokuz, Pınar labne elli beş, Pınar süt altılı paket doksan dokuz lira. Pınar laktozsuz protein süt çeşitleri elli beş lira. Pınar kahvaltı keyfi tost peyniri altı yüz gram yüz doksan lira. Torku tam yağlı yoğurt iki kilogram yüz on lira. Torku süzme peynir dört yüz elli gram doksan lira. Torku ayran iki litre altmış lira. Torku beyaz peynir dokuz yüz gram yüz yetmiş lira. Torku labne seksen beş lira. Torku lor peyniri beş yüz gram altmış lira.
Kartodor Selection çeşitleri yüz yetmiş dokuz lira. Algıda Maraş usulü çeşitleri yüz yirmi beş lira. Ülker Sürmix peynirli çikolatalı sürme otuz lira. Ülker Sürmix peynirli ballı sürme otuz lira. Komili ayçiçek yağı beş litre dört yüz lira. Tarih sızma zeytinyağı çeşitleri beş litre bin iki yüz elli lira. Sırma mısır yağı beş litre üç yüz elli lira. Sinangil un beş kilogram yüz otuz lira. Barilla klasik makarna çeşitlerinde yüzde yirmi beş indirim uygulanacak. Kayseri şeker toz şeker beş kilogram yüz doksan lira. Yayla yerli pirinç iki kilogram yüz elli lira. Duru kara buğday bir kilogram yetmiş lira. Hasata basmati pirinç bir kilogram yüz lira. Reis Gönen baldo pirinç bir kilogram yüz on lira. Tat koçbaşı nohut bir kilogram seksen lira. Dardanel ton balığı çeşitleri ikili paket iki yüz lira. Tamek domates salçası elli lira. Tukaş domates püresi otuz sekiz lira. Efor Rize Harman siyah çay bir kilogram yüz elli lira. Karali hediyelik çay bir kilogram iki yüz lira. Çaykur nostalji paketi dörtlü yüz elli lira. Saka doğal mineralli su altı çarpı bir buçuk litre doksan lira. Damla su on iki çarpı beş yüz mililitre seksen lira. Sako aromalı doğal zengin mineralli gazlı içecek çeşitleri elli lira. Aveo sade maden suyu altılı paket otuz yedi lira. Doğadan yeşil çay altmış beş lira. Kola, Sprite, Fanta çeşitleri bir buçuk litre kırk beş lira. Tamek meyve nektarı çeşitleri kırk lira. Beyoğlu zengin mineralli gaz içecek çeşitleri altılı paket yüz kırk dokuz lira. Pepsi altı çarpı iki yüz mililitre cam şişe doksan beş lira. Red Bull enerji içeceği otuz dokuz lira. Dimes içecek çeşitleri elli lira. Bal parmak Anadolu lezzetleri bal çeşitleri beş yüz elli üç lira.
Nutella dört yüz gram yüz otuz beş lira. Nutella yedi yüz elli gram iki yüz elli lira. Torku tahin helva Antep fıstıklı yüz altmış beş lira. Torku tahin helva sade yüz lira. Torku tahin yüz kırk lira. Torku üzüm pekmezi yüz elli beş lira. Bal parmak çıt kapak çiçek çam balı üç yüz lira. Patos mısır cipsi çeşitleri kırk üç lira. Altın Başak tahıl cipsi on beş lira. Crispy çubuk kraker çeşitleri sekiz buçuk lira. Çiziviç peynirli sandviç kraker üçlü paket kırk beş lira. Çizi kraker dörtlü paket kırk iki lira. Ülker Kekstra mini çilekli yüz on lira. Palmolive duş jeli çeşitleri yetmiş lira. Bingo on kilogram toz deterjan üç yüz elli beş lira. Bingo yumuşatıcı yüz otuz dokuz lira. Vanish klasik sıvı leke çıkarıcı çeşitleri yüz altmış lira. Cif zemin temizleyici altmış beş lira. Finish makine temizleyici doksan lira. Pril sıvı bulaşık deterjanı elli lira. Rinso toz deterjanı on kilogram iki yüz yetmiş lira. Yumoş bakım deterjanı yüz altmış lira. Yumoş yumuşatıcı üç litre yüz otuz lira. Domestos çamaşır suyu yüz otuz dokuz lira. Domestos köpük güçlü çamaşır suyu çeşitleri seksen lira. Bref Power ikili paket yetmiş lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu doksan lira. Sleepy mutfak havlusu yüz lira. Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı otuz ikili iki yüz lira. Solo bambu katkılı havlu on ikili yüz otuz lira. Solo dev havlu kırk lira. Duru duş jeli yüz yetmiş bir lira. Blade ve Emotion deodorant ve rolon çeşitleri yüz on lira.